Yine gündem maddeleri içerisine bakacak olursak E Y T'den biraz bahsedeyim size. <laughs> E Y T'de çok ilginç bir durum yaşanıyor. Önce itibar diyor ya bu iktidar. Önce itibar. Gerçekten de önce itibarı e, müjdelerde de anlatmaya çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey. E Y T'de biliyorsunuz açıklandı Aralık sonunda ama hala yasalaşmadı. Yani mecliste yasası geldi. Ee, orada size şöyle demiştim. E Y T'de işte maddelere dikkat edin. Zannedersem üç ya da dört maddeden oluşuyor. Ee, E Y T'nin yasa tasarısı o kadar. Ee, yani net maddeler ama orada e, aman kelime oyunlarına, cümle oyunlarına dikkat edelim diye de bir e, sözüm vardı benim. Tabii e, çünkü az buçuk bu iktidarı tanıdığım için e, belki orada bir oyun çekilebilir, belki bir trik olabilir cümlelerde diye. Şimdi burada e, kademeli gün sayısına dikkat edin. Bir kere yaşta bir sınır yok. Yaşta sınır yok. O e, kamuoyu baskısıyla birlikte geri adım atmak zorunda kaldı hükümet. Yani ilk başta da zaten çıkartmak istemiyordu ama yapacak bir şey yok. Bu koltuğu kaybetmek istemiyor. Onlardan bir tanesi de E Y T'liler. E Y T'de hala da ayak sürüyorlar demiş Müjdat. Bence de öyle bir ayak sürme var. Bu sefer de kademeli gün sayısını getirdiler. Herkes şunu biliyordu. Herkes şunu diyordu. Aslına bakacak olursanız beş bin gün yaş sınırı olmasın. Şimdi bu kademelilerde özellikle S G K emeklilerinde, S G K emeklilerinde beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arası e, emekli olabileceksiniz. Yani S G K'ya başvurduğunuzda ben beş günü doldur, beş bin iş gününü doldurdum arkadaş. Tamam, bundan sonra E Y T'yi hak ettim, yaşım da tutuyor diyemeyeceksiniz. beş bin iş günüyle beş bin dokuz yüz yetmiş beş bildiğim kadarıyla iş günü arasında bir kademe getirdiler. Onu da öğrenmek zorundasınız. Buradan pişman olanlar veya burada e, E Y T'yi ele geçiremeyenler, hakkından yararlanamayanlar olur mu? Olacak diye tahmin ediyorum ben. Evet, daha henüz daha bunun yasalaşmadı ama Çalışma Bakanlığı'nın müsteşarı e, iddia o yönde. E, RTÜK'ün C H P'li üyesi e, İlhan Taşçı'nın bir e, iddiası bu. Twitter'da yazdı. E, Ebu Bekir Şahin tekrar seçildi ve RTÜK Başkanlığı'na biliyorsunuz. Çalışma Bakanlığı'nın müşaviri RTÜK'ün başkanı arıyor. Bir kamu spotu hazırlıyoruz ve E Y T ile ilgili bu kamu spotunun e, ücretsiz bir şekilde bedel ödenmeden televizyonlarda yayınlanmasını istiyoruz diye. Büyük bir ihtimalle de bunu yapacaklar diye tahmin ediyorum ben. Böyle olacak diye düşünüyorum. Şimdi yine e, Müjdat'ın mesajı Arap saçına döndü demiş. Fatih Bey de emekli oldu. Ben zaten üç sene önce emekli olmuştum. Onu da söyleyeyim. E Y T'yi beklememiştim. Ama E Y T'de bekleyen çok insan var. Kelime oyunu yapmayın. Cümle oyunu yapmayın çünkü insanlar bekliyorlar. Çünkü insanlar buna artık angaje oldu. Bunun zararını eğer bir kelime oyunu, bir cümle oyunuyla e, azaltmayı düşünüyorsanız, bundan hak elde edeceklerin sayısını düşürmek gibi bir kafanızda e, plan, proje varsa bunun cezasını sandıkta görürsünüz. O on dört Mayıs'ta zaten sandık kuruluyor. E, tabii yani bunun e, ne olduğunu yavaş yavaş göreceğiz hepimiz. on dört Mayıs yavaş yavaş yaklaşıyor. Şimdi geldik, başka şöyle haberler de var. Onları da ben sizlerle paylaşayım. Çünkü önemli gördüğüm haberler. Saat kaç daha var? Ha, daha e, on bir, on ikiye doğru geliyor. Evet. Şimdi burada yine e, size söyleyeceklerim arasında diyorum. Ha, arç, e, borçlar var. Hayırlı olsun diyelim. Borcunu ödemeyen sizler. Akıllı davranmışsınız gerçekten arkadaşlar ya. Bizler safız, enayiyiz. Çünkü devlete olan her türlü borcumuzu ödüyoruz. Kamu alacaklarının yapılandırılması komisyonda kabul edildi. Komisyonda ve meclis gündemine gelecek. Vergi cezalarını ödemeyenler, trafik, askerlik, nüfus, köprü, otoyol, kaçak geçişleri ödemeyenler. Hayırlı olsun size kardeşim. Bizler enayiyiz ya, bizler ödedik ya. Ben de ödemeyeceğim bundan sonra. Neden ödeyeyim ya? Her seçim zamanı af getiriyor. Enayi miyim ben ya? Zamanında vatandaşlık görevimi yapıyorum. Böyle bir şey mi olur ya? Her seferinde af, af, af. Onu da biliyoruz. Koltuğu kaybetmemek. Hatta ilk defa yapılanlar da var. O da şu: adli para cezaları, idari para cezaları, öğrenim kredi, kredi borçları, destekleme prim borçları da yeniden yapılandırılıyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Siz kazandınız yine. Ödemeyenler kazandı. Bu arada Erdoğan e, faizle ilgili bir açıklama yaptı. E, şu an dedi faiz bizde yüzde dokuz, bunu daha da düşüreceğiz dedi. Ama politika faizinden bahsediyor. Erdoğan bence gerçeklikle bir alakası kalmamış Sayın Cumhurbaşkanı. Gerçeklikten çok uzaklaşıyor. <laughs> Ya Özgürcüğüm, Özgürcüğüm bankalarda diyorsun, sabahleyin bankacı arkadaşım var. Birine telefon açtım. Banka ismi vermeyeceğim. İkisi farklı bankalardan çalışıyor. Mesaj attım. Bir tanesi mevduat faizini dedi yüzde otuza çıkardık dedi. Diğeri mevduat faizini yüzde yirmi altıya çıkardık dedi. Tamam mı? İki farklı bankadan bahsediyorum. E, ticari kredileri de bana söyler misin dedim. Ticari kredilerde e, birisinde e, on beş on altı, diğerinde yüzde on dört on beş yıllıktan bahsediyorum. Yani Sayın Erdoğan, siz istediğiniz kadar faizi biz yüzde dokuzda tuttuk, biz de dokuz. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra da bunu daha da düşüreceğiz. Milletin umurunda değil. Yani faizi belirleyen Sayın Erdoğan, siz ekonomistsiniz, benden daha iyi bilirsiniz ama <laughs> belki ben Erdoğan'dan daha iyi biliyor olabilirim tabii. Ee, ve e, burada e, aslında e, kaybeden ülke oluyor. Piyasanın faizini piyasanın dinamikleri belirliyor. Sizin telkinleriniz belirlemiyor. Onu da söyleyeyim. Mevduatta parası olanlar varsa mevduat şu anda yüzde yirmi altı ile yüzde otuz arasında güzel para veriyor. Faiz, faiz sebepti, enflasyon sonuçtu. Evet, görüyorsunuz enflasyon da yüzde altmışlarda, altmış beşlerde, yarın zaten enflasyon da açıklanacak. Gelin bir iki mesajdan sonra Şöyle yapalım. E, bir iki mesaj okuyalım. Siyasete bakalım. Erdoğan gerçekleri on dört Mayıs'tan sonra görecek. E, diplomasız ekonomist demiş bir tanesi. Hala daha bakın onu bile göremedik. Bakın öyle tuhaf ülkede yaşıyoruz ki işte diplomasını isteyemeyen bir Y S K, e, kayyumun yönettiği bir üniversite kendi kafasına göre takılıyor. Anayasa Mahkemesi'nin üyesi için Erdoğan'ın aday belirlediği iddia ediliyor. O şu adayı seçin diye. Bakın böyle bir ülkede yaşıyoruz. Ve bir örnek vardı. Amerika şimdi aklıma geldi. F B I, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın evini arıyor arkadaş. Dünyanın en güçlü ülkesinin liderinin evini arıyor. Yasaklı evraklar, belgeler var diye. Ha, o aramanın sonrasında bulunamamış. Ama burada önemli olan ne biliyor musunuz? Sistemin nasıl işlediği. Bizde sistem insana bağlı. Bakın işte oraya telefon açılıyor, şu olsun, buraya telefon açılıyor, bu olsun, o olsun, bu olsun. Öyle atamalar, böyle atamalar. Ama e, Amerika Birleşik Devletleri'nde sistem öyle bir çalışıyor ki başkanı bile sorgulayabiliyor. F B I mahkemeden izin alıp A B D Başkanı Biden'ın, dünyanın en önemli ülkesinin başkanının evini arayabiliyor. Bizler bunu yaşayamayacağız. Ha, buradan gözünün ucuyla bile bakamazsın ya. Gözünün ucuyla bile bakamazsın. Alın size en, bak şimdi aklıma geldi. En yakın örneği Sinan Ateş olayı. Sinan Ateş olayında o e, vekilin evinde e, ismi geçen bir kişi vardı. T D zannedersem. Ülkü Ocak, özür dilerim, M H P yönetiminde bir görevli. Onu gözaltına almak isteyen polisi bile sürdüler ya. Onun da haberini geçtiğimiz günlerde Tolga Şardan paylaşmıştı. Ya baksanıza ya bu bile yapılamıyor ülkede. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden e, yani nasıl bir ülkede yaşadığımız ve ülkeyi ne hale getirdikleri de lütfen masaya yatırıyorum. Sizler de sorgulayınız. Nasıl bir ülkede yaşandığımızın göstergesi. E, geldik e, e, şimdi siyasete biraz bakalım. Siyasette replikler dönemi devam ediyor. İlginç replikler ama bunlar, size söyleyeyim.